Merhaba arkadaşlar, TeknoDestek kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fatih. Bu videoda Windows on birde akıllı uygulama denetiminin ne olduğunu, neden uyarı verdiğini ve nasıl kapatılacağını adım adım anlatacağım. İşlemler esnasında bir hata alırsanız veya ek bir desteğe ihtiyaç duyarsanız yedi yirmi dört hizmet veren yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattına ulaşabilirsiniz. Yaşamış olduğunuz soruna bağlı olarak gerek uzak bağlantı, gerek sözlü yönlendirme ile sorununuz çözülecektir. Windows on birdeki akıllı uygulama denetimi, bir program eğer imzasızsa veya az biliniyorsa ya da güvenilir olarak tanımlanmamışsa hata verilebiliyor. Bu programlar genelde imzasız olmayabilir. Örnek veriyorum, U Y A P uygulamalarında veya bilgisayarınızda kullandığınız bazı programlarda bilinmediğinden dolayı Microsoft bu şekilde uyarı verebiliyor. Dolayısıyla oyun araçlarında, yayın programlarında, kurulum betiklerinde veya portable uygulamalarda genelde bu şekilde sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu uyarıyla karşılaştığınızda bu bir virüs uyarısı değildir. Program zararı olduğu anlamında gelmez. Sadece Windows bu uygulamayı tanımadığından dolayı çalıştırmanıza izin vermiyor. Sık sık bu hatayı alıyorsanız yapmanız gereken işlemler çok basit. Öncelikle bilgisayarınızdan başlat butonuna sağ tıklayıp ayarlar kısmına giriş gerçekleştiriyorsunuz. Daha sonra gizlilik ve güvenlik kısmına tıklıyoruz. Ardından Windows güvenliği kısmına geçiş yapıyoruz. Burada uygulama ve tarayıcı denetimi diye bir seçenek göreceksiniz. Açtıktan sonra akıllı uygulama denetim ayarlarına giriş yapıyoruz. Burada üç tane seçenek var. Açık, değerlendirme ve kapalı diye. Eğer söylemiş olduğum gibi sık sık bu uyarıyı görüyorsanız kapalı kutucuğunu işaretliyoruz. Ardından evet eminim butonuna tıklayarak işlemi tamamlıyoruz. Bilgisayarınızı bir kere yeniden başlatmanız gerekebilir. Bunu kapattığınızda bilgisayarınız güvensiz olmayacaktır. Çünkü harici olarak bilgisayarınızda Microsoft Defender var, Smart Screen var ve diğer güvenlik katmanları yine bilgisayarınızı korumaya devam edecektir. Yani korkulacak çok fazla bir durum söz konusu değil. Evet, bu videoda Windows on birde akıllı uygulama denetimini nasıl kapatacağımızı öğrendik. İçeriği faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi, TeknoDestek'te sizlere daha faydalı içerikler sunabilmemiz için kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Yeni teknoloji çözümleri ve ipuçları için bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.